Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Erkan Meriç'ten Savaşçı dizisinin setinden yeni paylaşımlar geldi. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç Savaşçı dizisinden ilk kareleri, yeni bölümünden ilk kareleri paylaştı. Kamera arkası setten görüntüler paylaşan ve özel hayatından sık sık paylaşım yapan yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun bu özel karelerinden hazırladığım yeni videolarımı beğendiyseniz Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni paylaşımlarla, en son görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.